Bugün sizlerle beraber Altın Çilek Turşusu'nun tadım testini yapıyoruz. 2 gün geçti. <laughs> Neyse, arkadan çok fazla ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Açamıyorum. Aha. Her seferinde dökeceğim ben bunu, belli. Bayağı turşu gibi kokuyor bu arada. Neden acaba? <clears throat> Sesim az mı çıkıyor bilmiyorum. Çatala şey yaptım. Yumuşak bir şey de biraz yumuşamış böyle. Bismillah. Bir saniye. Ağzımı sildim de bu olmamış. Yani çok böyle jelibon. Hani nasıl diyeyim size? Tadı aynı jelibon gibi olmuş. Bildiğiniz jelibon yiyorsunuz gibi. Tuz atsaymışım belki olabilirmiş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye.